Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mercimekli köfte tarifim var. Gerçekten çok lezzetli, pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz, özellikle günlerde, çay saatlerinde tercih edilen mercimekli köfte tarifini yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle tel süzgecimin içerisine iki su bardağı mercimeği aldım, iyice yıkadım. Şöyle fokurdayan suyumun içerisine ilave ediyorum ve pişmeye bırakıyorum. Mercimeğimiz iyice pişip dağılıncaya kadar pişirmeye devam ediyorum. Eğer dilerseniz bu mercimek yerine siyah mercimek, yani kara mercimek de kullanabilirsiniz. Mercimeğim şöyle helmelendi, dağıldı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişmiş ve üzerine bulgurunu ilave ediyorum. üç su bardağı bulgur ilave ettim. iki su bardağı mercimeğe üç su bardağı bulgur ilave ettim. Bulgurumuz kısırlık bulgur, orta bulgur diye de geçiyor. Şöyle bir iki karıştırıyorum ve kapağını kapatıp demlenmeye bırakıyorum. Yaklaşık bir on on beş dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Bulgurumuz dinlenirken ben diğer taraftan sokoracını hazırlamaya geçiyorum ve tavamın içerisine bir çay bardağı sıvı yağımı aldım ve şöyle iki tane orta boy büyüklükte kuru soğanımı yemeklik doğrayıp tavamın içerisine ilave ediyorum. Soğanı ne kadar bol olursa köftemiz o kadar lezzetli ve güzel olacaktır. Soğanları tavanın içerisine aldım ve pişirmeye başladım. Ben içerisine bir tane de şöyle yeşil köy biberi ilave ediyorum. Minik minik doğrayıp soğanlarımın üzerine ilave ettim. Bu da köftemize gerçekten çok güzel bir lezzet katacaktır. Bu şekilde soğanımı ve biberimi iyice kavuruyorum. Köftemize tadını verecek olan bu soğanın bu şekilde renk alması, gördüğünüz gibi kenarlardan hafif pembeleşmeye başladı. Ve üzerine bir yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı kadar domates salçası ilave ettim. İyice salçanın şöyle çiğ kokusu çıkıncaya kadar karıştırarak pişiriyorum. Sokoracımız da hazır, bir kenara bıraktım ve yeşilliklerimi daha önceden tertemiz yıkadım, ayıkladım ve onları doğramaya geçiyorum. Yarım demet yeşil soğanım var. Uçlarını ortadan ikiye bölüyorum. Çok fazla kalın olmasını istemediğim için ince ince doğrayıp kasemin içerisine alıyorum. Maydanozumu aynı şekilde doğruyorum. Bol yeşillikli, bol soğanlı, mükemmel bir mercimek köftesi tarifi olacak. Ve dereotunu ekliyorum. Bu esnada dilerseniz reyhan da ekleyebilirsiniz. Ve nane ekliyorum. Nanemin şöyle sap kısımlarını ayırıyorum.
Onu da aynı şekilde yine ince ince doğrayıp kasemin içerisine alıyorum. Yeşilliklerimi doğradım. Hazır ve bulgurum da iyice demlendi. Şekilde gördüğünüz gibi ve şöyle genişçe bir leğenin içerisine bulgurlarımı alıyorum. Üzerine sokoracını ilave ediyorum. Şöyle tavamın altındaki yağları almak için demlenen bulgurumdan birazcık içerisine ekleyip karıştırıp sıyırıyorum. Ve baharatlarını eklemeye geçiyorum. Bu esnada dilediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Ben bir tatlı kaşığı kadar karabiber, kırmızı toz biber, bolca nane, pul biber, kimyon ve bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzu kesinlikle kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve kaşığımı sıyırıp çıkardım. Köftemi yoğurmaya başlıyorum. Bütün baharat ve salçası ile iyice özleşinceye kadar bulgurumu yoğuruyorum. Salça ve baharat iyice bulgura yedirdim. Şöyle gördüğünüz gibi iki üç dakika kadar yoğurmanız yeterli. Zaten iyice demlendiği için bulgurlarımız yumuşacık. Şöyle bulgurlar birbirini tutmaya başladığı zaman yeşilliklerini ilave ediyorum. Doğradığım soğan, nane, maydanoz, dereotunu üzerine ilave ettim. Bu şekilde de yine tekrar yoğurmaya başlıyorum. Renklerin güzelliğini görüyorsunuz. Mükemmel bir köfte tarifi oldu. Özellikle diyet yapanlar için tam bir öğün olacak bir tarif. Vejeteryanların vazgeçilmezi olacak mercimek köfte tarifini sizlerle paylaştım bugün. Bu şekilde biraz daha yoğurduktan sonra servis aşamasına geçiyoruz. Evet, yeteri kadar yoğurdum ve şöyle elimde sıkıp servis tabağımın içerisine alıyorum. Bol kıvırcıkla birlikte servis tabağımın kenarlarını kıvırcıklarla süsledim ve üzerine mercimek köftemi sıkıp bırakıyorum. Kenarlarını şöyle domates salatalıkla birlikte süsledim. Yanında pul biberi ve limonuyla birlikte hazırladım. Şöyle bir tanesini pul biberine batırıp mercimek köftemiz hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.